Merhabalar. Bu bölümde öğrenci bilgi sisteminde mutlak not sistemine uygun olan bir dersin not giriş işlemlerini inceleyeceğiz. Bursa Teknik Üniversitesi Lisans Ölçme ve Değerlendirme Esasları Yönergesi'nde bağıl değerlendirmeye katılmaya hak kazanan öğrenci sayısı yirmi öğrenciden az ise veya öğrenci sayısı yirmi ve üzeri olup sınıf ham başarı notu ortalaması yetmiş ve üzeri ise öğretim elemanı öğrencinin notunun harf karşılığını mutlak not sistemiyle verir. Öğretim elemanı sınıfın genel başarı durumunu dikkate alarak mutlak harf aralıklarını kendisi tayin edebilir denilmektedir. Not giriş işlemleri için sol menüde bulunan sınav işlemleri not giriş butonlarına basıyoruz. Açılan ekranın üst kısmında üzerimize tanımlı olan dersler ve alt kısımda bu derslere ait not girişi yapılabilir sınavlar gösterilmektedir. Örneğimizde Matematik bir dersinin not girişi yapacağız. Üst kısımdan Matematik bir dersini seçiyoruz. Alt kısımda sınav isminin yanında bulunan düzenle butonuna basıyoruz. Açılan sayfa not giriş işlemlerinin yapılacağı sayfadır. Bu sayfada bu dersi alan öğrencilerin isimleri, sınava girme durumları, bu derse tanımlı sınav isimleri ve not giriş alanları gösterilmektedir. Not giriş alanları sınav tarihlerinin önceliğine göre aktif olmaktadır. Girme durumu alanındaki seçeneklerden girdi seçeneği sınava giren öğrenciler için işaretlenmelidir. Girmedi seçeneği sınava girmeyen öğrenciler için işaretlenmelidir ve bu öğrencilerin notu boş bırakılmalıdır. Devamsız seçeneği ise devamsızlıktan kalan öğrenciler için kullanılmaktadır. Girme durumları üst kısımdaki satır işlemleri seçeneklerinden toplu olarak seçilerek de işaretlenebilir. İşaretle butonuna basıldığında listedeki öğrencilerin girme durumları seçilen seçeneğe göre değişecektir. Örneğimizdeki matematik bir dersi için not girişlerimizi yapıyoruz. Notlarımızı girdikten sonra girilen notlarımızın silinmemesi için kaydet butonuna basıyoruz. Kaydet butonuna bastığımızda öğrenciler henüz girişini yaptığımız notları göremezler. İlan et butonuna basarak bu sınavımıza ait sınav notlarımızı öğrencilere ilan ediyoruz. Aynı işlemi vize sınavı için de yapıyoruz. Final sınavı için not giriş işleminde notların girişini yapıp kaydet butonuna basıyoruz. Eğer istersek ilan et butonuna basmadan önce harf aralıklarını değiştirebiliriz. Öncelikle ön izleme butonuna basıyoruz ve ölçme ve değerlendirme esasları yönergesinde olan not aralıklarına göre öğrencilerin harf notlarını görüntülüyoruz. Ek işlemler istatistik butonuna basarak harf aralık dağılımını grafik olarak görüntüleyebiliriz.
Ayrıca açılan bu pencerede hesap şekli alanında hesaplamanın mutlak olduğunu da görüntüleyebiliriz. Harf aralıklarını değiştirme işlemi için ek işlemler, harf aralıkları butonlarına basıyoruz. Açılan pencerede ölçme ve değerlendirme yönergemizde tanımlı harf aralıkları varsayılan olarak gelmektedir. Bu aralıkları istediğimiz şekilde değiştirebiliriz. Değiştirme işleminden sonra kaydet butonuna basıyoruz. Ardından ön izleme butonuna basarak girdiğimiz harf aralıklarına göre tekrar bir hesaplama işlemi yapıyoruz. Bu işlemi tekrar tekrar yaparak istediğimiz harf aralıkları ve not oluşumlarını sağlayabiliriz. En son ön izleme işleminden sonra kaydet butonuna ve ilan et butonuna basıyoruz. İlan et butonuna bastıktan sonra sistem bize bu dersi sonuçlandırmak, yani harf notlarını oluşturmak ve ilan etmek isteyip istemediğimizi sormaktadır. Burada dersi sonuçlandır butonuna basarak harf notlarını da oluşturup öğrencilere ilan edebiliriz. Bunun yerine İptal et butonuna basarak bize verilen süre içerisinde final sınavlarında düzenleme yapabilir ve not giriş ekranında bulunan sonuçlandır butonuyla daha sonra harf notlarını oluşturarak ilan edebiliriz.